Fenerbahçe'de röportaj, bilgi ya da herhangi bir iletişim faaliyeti normalde çok zordu. Açıkçası yeni yönetim, yani yeni yönetim derken 2018'e gelen Ali Koç yönetimi de tabii 2 yılın tecrübesiyle yani şunu çok net fark etti bence. İletişimin çok önemli oldu. Bunun içinde oyuncu röportajı, basın toplantıları, işte Erol Hoca'nın yemeği, Sayın Başkan'ın yemeği, hani ben de yemekteydim, belki oradan birkaç detay da aktarabiliriz. Baktığınızda başkan, teknik adam, özel röportaj, basın toplantısı, bunlar önemli içerikler herkes için. Niye? Bir kere bir spor kulübü Fenerbahçe ve milyonlarca insana, hatta spor severe, Fenerbahçeli olmayanlara da hitap eden bir kulüp. Galatasaray için de benzer bir durum geçerli. Ama insanlar şeyi merak ediyor. Samatta ne düşünüyor? Erol Hoca'nın futbola bakış açısı ne? Ali Koç'un genel futbol dünyası lig düşüncelerine. Bunlar eskiden çok büyük sıkıntıydı. Eyvah şunu dersem, bunu mevcut yönetim için söylemiyorum. Genelde herkes konuşmaktan çekiniyordu. Ya bir şey dediğin an başka bir yere çekilebilir. Mesela Samatta geldi, dedi ki basın toplantısında ben Vedat'ı tanımıyorum dedi yani. Aslında çok büyük bir sıkıntı yaratabilirdi bu geçmiş dönemde olsa. Senin en değerli oyuncunu getirdiğin golcü tanımıyor mesela.
Ya da Süper Lig hiç takip etmemiş.
Aman aman o ne der, aman bu ne der, aman şunu sorarlarsa şöyle falan. Şimdi burada Fenerbahçe'nin değişen iletişim politikasının temel etken ne biliyor musun Erkut? Bence temel etken Fenerbahçe yönetiminin kendine olan özgüveni. Yani Fenerbahçe geçtiğimiz iki sezonda doğru işler yaptı, yanlış işler yaptı. Ama Gökhan, Gönül ve Caner'i tepkilere rağmen alan Fenerbahçe kendi bildiği yoldan dönmeyeceğini net şekilde gösteriyor. Dolayısıyla Samatta gelmiş ilk basın toplantısında aman onu der bunu der falan, bu kaygılardan da kurtuldu ve tüm ağırlıklarından kurtulmaya başladı. Şimdi dolayısıyla basın mensubu arkadaşlarımız, biz hepimiz iyi bir röportaj yapıyorsak, iyi bir bilgi alıyorsak, sohbette kendi sorularımızı, mesela ben Sayın Başkan'a dedim ki Sayın Başkan, kulüplerin mevcut durumuyla ilgili Fatih Hoca da benzer şeyler söyledi. Sayın Başkan da aynı şeyi söylüyor. Hani deniz bitti diyor. Peki bu iş kulüplerin satılma noktasına mı gidiyor acaba mesela? Bunu merak ediyordum. Yani bunun cevabını aldım. Anlatırım detaylarını. Ne kadar çok bilgi, doğru ve net bilgi, o kadar çok spekülasyonun önünü kesiyor.